Evet Doktorlar Finans Grubu takipçileri merhabalar. Bugün sizlerle Ege Profil Ticaret Sanayi Anonim Şirketi, yani borsada bilinen ismiyle Egpro şirketinin bir takipçimizin isteği üzerine bilanço okumasını sizlerle beraber yapacağız değerli arkadaşlar. Hemen hızlıca başlayalım. Değerli arkadaşlar, nakit nakit benzerleri kısmına baktığımızda geçen seneye göre bir düşüş görünüyor. 437 milyon TL'lik şirketin bir nakdi var. Biz her zaman neyle beraber bakıyorduk? Finansal yatırımlarla beraber bakıyorduk. Fakat şirketin burada finansal yatırımının olmadığını bu bilançoda görebiliyoruz. Yani 437 milyon TL'lik şirketin bir nakdi pozisyonunun olduğunu söyleyebiliriz. Yine duran varlıklar kısmına geldiğimizde duran varlıklar kısmında herhangi bir artış yok gördüğünüz üzere. Fakat şirketin nakdi pozisyonunun 437 milyon TL olduğunu ve şirketin fiyatının 17.4 milyar TL olduğunu söylemek durumundayız. Gördüğünüz gibi grafikte şirket gerçekten büyük bir atakla yıllar içerisinde, hatta şöyle daha geniş grafiğe bakarsak yatırımcısına 2015 yılından beri yaklaşık 100 kat kazandırmış bir şirketten bahsediyoruz. Ege Profil Ticaret Sanayi Anonim Şirketi. Bunun nedenleri nelerdir? Neden bu kadar fazla yükseldi şirket? Ya da şirketin durumu nedir şu anda? Bunu bilançomuzu okudukça tekrar tekrar anlayacağız. Kısa vadeli yükümlülüklere geldiğimiz zaman bakın burada şirketin kısa vadeli borçlanmalarının miktarının sadece 576 milyon TL olduğunu görmemiz gerekiyor. <clears throat> Yani bizim kriterlerimiz neydi? Şirketin nakdi pozisyonunun fazla olması ve borçlar kısmının, borçlar kaleminin olabildiği kadar az olmasını istiyorduk. Bu şirket bu kriterlere birazcık daha uygun durumda. Şirketin kısa vadeli borçlanmalarının düşük olduğunu nakdi pozisyonuna göre ve bu borcu rahatlıkla çevirebileceğini söyleyebiliriz. Uzun vadeli borçlanmalarına baktığımız zaman yine uzun vadeli borçlanmalar kısmının 124 milyon TL'den oluştuğunu görüyoruz ve 124 milyon TL'lik borç da gerçekten düşük bir tutar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şirketin hasılat kısmına geliyoruz. Bakın hasılat kısmında 2.7 milyar TL'lik bir hasılat varken satışların maliyetinin 1.3 milyar TL olduğunu, yani şirketin neredeyse maliyetinin iki katı kadar hasılat ürettiğini ve maliyet kadar neredeyse kar yazdığını burada görüyoruz. Tabi buradan genel yönetim giderleri, pazarlama giderleri ve diğer giderler düştüğü zaman esas faaliyet karının 903 milyon TL gibi bir tutar olduğunu net olarak görüyoruz arkadaşlar.
Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey daha var. Bakın borç az olduğu için <clears throat> diğer şirketlerde biliyorsunuz finansman giderlerinin kar yemesi gibi bir olayla karşılaşıyorduk. Finansman karı, yani finansman borcu o kadar fazlaydı ki şirketin faaliyet karını alıp götürüyordu. Fakat burada böyle bir durum söz konusu değil. Çok düşük bir finansman gideri, yaklaşık 45 milyon TL'lik bir finansman gideri kaybından bahsedebiliriz. Borç az olduğu için. İşte bu yüzden size diyoruz ki borcu az olan şirketlerin özellikle takibinizi alın. Bu şirket özelinde konuşmuyorum. Genel itibariyle konuşuyorum. Çünkü bu şirketin piyasa değerinin 17.4 milyar TL olduğunu sizlere söylemiştik. Değerli arkadaşlar, burada enflasyon muhasebesi tekrardan devreye giriyor ve 444 milyon TL'lik bir tutar bizim karımızdan götürüyor. Enflasyon muhasebesiyle ilgili konuyla ilgili videolar çekmiştik. Bu videoları izleyebilirsiniz enflasyon muhasebesini daha net anlamak için. Ve bu enflasyon muhasebesi düştüğünde şirketin 462 milyon TL vergi öncesi karı ve vergiden sonra 216 milyon TL'lik bir 3 aylık karının bulunduğunu söyleyebiliriz. Evet, şirketin yaklaşık %88'inin Dikonik şirketine ait olduğunu görüyoruz. Bu Dikonik şirkette Belçika'da genel merkezi olan bir şirket. Halka açık kısmının, bakın arkadaşlar burası önemli, %12 olduğunu görüyoruz. Halka açık kısmı şirketin az olduğu için, %12'lik bir kısım olduğu için hisse fiyatının bu kadar agresif bir yükseliş sergilediğinden de bahsedebiliriz. Şirketin çalışan sayısının geçen yıla oranla yaklaşık 100 kişilik bir artış olduğunu da, özellikle bu artışın idari kısmında değil üretim kısmında olduğunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Evet, şirketin nakit ve nakit benzerleri kısmını söylemiştik 437 milyon TL olduğunu ve bu şirketin bu nakit nakit benzeri pozisyonlarının nerelerde olduğuna bakalım. Değerli arkadaşlar, TL vadeli mevduatlarda bulunan parası 59 milyon TL, yabancı para vadeli mevduatlarda bulunan kısmı ise 169 milyon TL. Diğer kısmı da yine TL vadesiz mevduatlarda ve diğer yerlerde bulunuyor değerli arkadaşlar. Şirketin 437 milyon TL'lik bir nakdi var. Geçen seneye göre bu nakit miktarı biraz azalmış. Evet, şirketin finansal borçlanmalarına geldiğimizde bu seneki çektiği kredinin 568 milyon TL, 568,5 milyon TL olduğunu ve ağırlıklı ortalama faizinin kısa vadeli borçların %41.32 faizle anlaşıldığını görüyoruz. Geçen sene gördüğünüz gibi bu oran %35'miş, %41.32'ye çıkmış. Yine %41.32 şu dönemde iyi diyebileceğimiz bir faiz oranı. Uzun vadeli yine TL kredisi var şirketin. Yaklaşık 44 milyon TL kadar bir TL kredisinden bahsedebiliriz. Toplam kısa vadeli Banka kredilerinin toplamının 621 milyon TL olduğunu ve kısa vadeli bir yıl içerisinde ödenecek kısmın 621 milyon TL olduğunu, bunun 576 milyonunun yeni kredi olduğunu, 44 milyon TL'sinin de uzun vadeli kredilerin kısa vadeli kısımları olduğundan bahsedebiliriz. Değerli arkadaşlar, uzun vadeli kredilere geldiğimizde uzun vadeli kredilerde gördüğünüz gibi %19'luk bir faiz oranıyla 89 milyon TL'lik bir kredi borcu var şirketin. Çok yüksek bir tutar değil. Bir de 1 milyon dolarlık bir avro borcu var. O da 34 milyon TL'ye tekabül ediyor hesaplanan kurla. Yani şirketin uzun vadeli banka kredilerinde 124 milyon TL olduğunu ve toplam banka kredisinin 745 milyon TL'den oluştuğunu söyleyebiliriz. Şirket bu hasılatla bu krediyi rahatlıkla çevirebilecek durumda, rahatlıkla kapatabilecek durumda. Yani şirketin kredileriyle ilgili bir sorunun olmadığını net olarak görüyoruz. Burada devam ediyor finansal borçlanmalar. 1-2 yıl arası ödeneceği borçlar 124 milyon TL. Dediğim gibi hasılat rakamlarını sizle beraber gözden geçirmiştik. Bu borcun herhangi bir şirket için risk oluşturmadığını net bir biçimde söyleyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, satışların, hasılatın yurt içi ve yurt dışı satışlarına oranına bakalım. Gördüğünüz üzere 2.3 milyar TL'lik satışın 1 Ocak 31 Mart tarihinde yurt için olduğunu görüyoruz. Yurt dışı satışlarında 400 milyon TL'ye yakın bir tutar olduğunu görüyoruz. Bu şu anlama geliyor. Şirket yaklaşık %15 civarında ihracatçı bir şirket. Geri kalan %85'lik kısım iç piyasaya çalışıyor şirketin. Evet, şirketin döviz kuruna duyarlılık analiz tablosunu inceliyoruz burada. Amerikan doları eğer %10 değerlenirse şirkete zararı yaklaşık 36 milyon TL olacak. Eğer yabancı para birimi yani Amerikan doları değer kaybederse şirkete karı 36 milyon TL olacak. Avro'da durum tam tersi, 2 milyon TL'lik bir kar yazacak. Eğer %10 avro artarsa, %10 avro düşerse ise 2 milyon TL şirket zarar edecek. Bu rakamlar gördüğünüz gibi şirketin döviz pozisyonunun dengeli olduğunu ve dövizdeki artışlarda şirketin çok fazla etkilenmeyeceğini söyleyebiliriz. Yani döviz şu andaki mevcut halinden %50 gitse dahi şirketin karına etkisi sınırlı bir şekilde kalacak. Evet arkadaşlar, Ege Profil ile ilgili bilanço okumasını tamamladık. Şimdi genel bir toparlama yapalım. Şirketin beğendiğimiz yönü borcunun az olması ve borcunun rahatlıkla çevirebilme kapasitesi. Şirketin kasada yüklü bir nakdi olmasa da değerli arkadaşlar, şirketin borcunu şu an rahatlıkla çevirdiğini ve herhangi bir ek krediye belki de ihtiyaç duymayacağını net olarak söyleyebiliriz. Şirketin ikinci beğendiğimiz konusu ise gerçekten esas faaliyet karı konusunda üretim ve hasılat ve satışlar noktasında iyi bir yerde olması, neredeyse maliyetinin iki katına şirket mamullerini satabiliyor. Bu da güzel bir özellik. Yani tabii buradan pazarlama giderleri vesaire düşülüyor. Enflasyon muhasebesinden şirket bu sene etkilenmiş. Bu nedeniyle karlılığı biraz daha az görünen şirketlerden. Diğer şirketleri incelerken ne demiştik? Enflasyon muhasebesi artı bir değer koyuyordu bazı şirketlerde. Ama burada enflasyon muhasebesinin bu şirketi negatif etkilediğini net olarak söyleyebiliriz. Şirketin fiyatına baktığımızda 17.4 milyar TL'lik bir fiyatı var. İlk bilanço geldiğindeki rakama baktığımızda yaklaşık işte 200 milyon TL civarında bir kar görüyoruz. Bu kar yeterli mi? Bence çok yeterli değil fakat ileriki bilançoları da iyi incelememiz gerekiyor. Burada şirketin avantajı şirket ürettiğini çok büyük karlılıkla diğer şirketlere göre büyük karlılıkla satabiliyor. Bu işin açıkçası bir avantaj oluşturuyor şirket için. Düşünün ki demir çelik sektöründe bu kar oranları çok düşük. %10, %15, %5 bazen. Fakat burada gördüğümüz kadarıyla bu sektörde kar oranlarının gerçekten yüksek olduğunu söylemek isterim. Şirketin en büyük avantajı bu borçsuz yapısının ileride yaratabileceği nakit akımlarıyla beraber belki yeni yatırımların şirket için olabilme durumu. Bu durumda şirketin haberlerinin takip edilmesi gerekiyor. Şirket bildiğiniz üzere bu senede 3 liralık bir temettü dağıtacak kaptan gördüğüm kadarıyla. Aynı zamanda bir temettü dağıtım şirketi haline de şirket gelebilir bu bilanço yapısıyla. Çünkü dediğim gibi borç olmadığı için şirket nakit pozisyonu dağıtma konusunda istekli olabilir. Fiyatları konusunda bir yorum yapmayayım. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz bildiğiniz gibi. Ama kar oranının da çok böyle tatmin edici henüz olmadığını fakat ileriki bilançolarda takip edilmesi gerektiğini net olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Egpro ile de ilgili analizimiz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.